Merhaba, bugünkü konumuz üretkenliği arttırmanın altı yolu. Beni tanımayanlar için ben Oğuz Erdem, Amazon Kanada e-ticaretle uğraşıyorum. Yüzlerce kişiye danışmanlık verdiğimiz bir danışmanlık şirketim var. Mühendislik okuyorum. Sosyal medyada toplamda yüz elli sekiz bin kişi için içerik üretiyorum ve görüldüğü üzere dans videoları da çekmiyorum. Bir de son birkaç aydır sağlıklı beslenmeye ve spor yapmaya dikkat ediyorum. Bu saydıklarımın hepsini yetiştirebilecek zaman ayırabildiğim için hem zamanımı iyi yönettiğimi hem de üretken olduğumu düşünüyorum. Kendi yaptığım ve bende işe yaradığını düşündüğüm taktikleri de size bu video aracılığıyla aktaracağım. Eğer kişisel gelişimle alakalı daha fazla video görmek istiyorsanız beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Öncelikle üretken olmak neden önemli? Eminim ki sizin de yapılacaklar listeniz en az benimki kadar doludur. Benim üç yıldır çalışmadığım gün yok. Zaten başarılı olmak için çok çalışmalıyız. Öyle mi acaba? Son yıllarda çok çalışmanın marifet olmadığını anladım. Önemli olan etkin ve verimli çalışmak. Meşgul olmakla etkin çalışmanın arasındaki farkı anlamamız gerekiyor. Üretken olmak bir işe zaman ayırabilmekten çok o işi yapmak için ayırdığımız enerjimizi yönetmekle alakalı. Her şeyi bir kenara bırakıp acaba sadece yapmamız gereken tek bir şeye odaklanmamız mümkün mü? Bruce Lee'den belki daha önce duymuşsunuzdur. Mind like water. Zihnini boşalt, biçimsiz ol, su gibi ol. Suya bir taş attığımızda bize bir tepki verir, dalgalanır, sonra ilk haline geri döner. Hiçbir zaman umursamaz davranmaz veya aşırı bir tepki vermez. Karate'de de bu mind like water sözü vardır. Tuğlaları tokatlayıp kıran insanları görmüşsünüzdür. Onlar çok kaslı oldukları için değil de odaklarını ve vuruş hızlarını doğru bir şekilde bir hedefe yönlendirebildikleri için sonuç alırlar. Yani kafamızı boşaltıp o an yapmamız gereken işe odaklanmamız bizim hem üretkenliğimizi arttırır hem de o işi yapma kalitemizi arttırır. İstediğiniz zaman üretken olma modunuza girebiliyor musunuz? En son çok üretken olduğunuzu düşündüğünüz zamanı hatırlayın. Stresli olmadığınız, yaptığınız işe odaklanmış ve zamanında çok da bir önemi olmadığı durumdaydınız. Ve gözle görülür bir gelişme veya bir sonuç elde ettiğinizi gördünüz. Bir de şimdi bu durumun tam tersini düşünelim. Kontrolün elinizde olmadığını düşündüğünüz, stresli olduğunuz, bundan dolayı da odaklanmamış ve sıkılmış hissettiğiniz ve zamana karşı yarışır halde olduğunuz durumu bir önceki durumla kıyaslayabilir misiniz? Tabii ki hayır. Ben kendi üretkenliğimi arttırmanın yollarını ararken üç tane kitap okudum ve pek çok metot denedim. Kitapların isimlerini de açıklamalar bölümüne eklerim. Şimdi gelelim benim uyguladığım ve öğrendiğim metotlara. iki dakika kuralı. Benim ilk öğrendiğim ve her zaman uyguladığım metot bu. İki farklı kullanım alanı var. Birincisi, yapman gereken işin ilk iki dakikasını yap. Eğer o işe devam etmek istemiyorsan işi bırak. Birkaç örnekle açıklayayım. Örneğin plaj vücuduna sahip olmak istiyorsun. Bu yüzden spor salonuna gitmen gerekiyor veya koşuya çıkman gerekiyor. Ama neredeyse hiç enerjin yok. iki dakika kuralı işte bu zaman çalışmaya başlıyor. Kafanda sorgulamadan spor ayakkabılarını giyiyorsun, sokağa çıkıyorsun ve otuz saniye yürümeye başlıyorsun. Ve eğer devam etmek istemiyorsan eve geri dönüyorsun. Abi o kadar spor ayakkabını giymişsin, sokağa çıkmışsın, suyunu almışsın, yürümeye de başlamışsın. Ondan sonra genellikle zaten eve geri dönmezsin. İşte bunları yapınca devamı geliyor.
Veya okuman gereken bir ders kitabının yirmi sayfası var. Yine enerjin yok, gözlerin kapanıyor. Bunun da çözümü basit. iki dakika kuralı. Geçiyorsun masana, kitabını açıyorsun, ışıklandırmanı ayarlıyorsun ve kitabın ilk sayfasını okuyorsun. Eğer devam etmek istemiyorsan bırakıyorsun. Açıkçası benim en çok zorlandığım bölüm bu başlama kısmı. iki dakika kuralında yapman gereken işin ilk iki dakikasını sorgulamadan yaptığın için kendini bir anda o işi yaparken buluyorsun ve devam ediyorsun. Bu kuralın bir de ikinci bir kullanım alanı var. iki dakika kuralının ikinci kullanım alanı da şu şekilde. Eğer bir işi iki dakikadan kısa sürede yapabiliyorsan onu hemen yap. Örneğin bir arkadaşının veya ailenden birinin doğum gününü kutlaman gerekiyor. Direkt ara ve kutla. Yani iki dakikadan kısa sürede yapacağın işleri yapılacaklar listene ekleme. Mesela boş bir vaktin var. O anda telefonuna bir bildirim geldi, bir mail geldi ve hızlı cevap verebileceğin bir konu. Direkt cevapla ve hayatına devam et. Ben bu metodu kendi hayatımda aktif olarak kullanıyorum ve daha çok şey yapmamı sağlıyor. İkinci önerim yapılacaklar listesi oluşturmak. Her gün sabahtan o gün yapmam gereken, tamamlamam gereken en önemli üç şeyi listeliyorum. Videonun başlarında da söylediğim gibi belli bir işe odaklanmak hem üretkenliğimizi hem de yaptığımız işin kalitesini arttırıyor. Örneğin video çekimi yaparken müşterilerin bana yazdığı mesajları düşünmüyorum. Spor yaparken eve gittiğimde yapmam gereken ödevleri düşünmüyorum. Yapılması gereken en önemli işleri ön plana alarak yapılması gerekenler listesi oluşturuyorum. Örneğin bugün yapmam gereken en önemli işler: bir. Bu videoyu çekmek. iki. Amazon mağazam için yılın son çeyreğinde satabileceğim winner ürün araması yapmak. üç. Final sınavına hazırlanmak. Özetleyecek olursak, mükemmel iyinin düşmanıdır. Yapman gerekenleri listele, parçalara ayır, her seferinde bir parçayı hedefle, zor olanla başla, zor olanı eğlenceli hale getirmeye çalış. Saat saat gününü planlayanlar da var. Bazı haftalarda bende de bu şekilde oluyor. Bunun için bir Excel tablosu kullanıyorum. Üçüncü olarak üç yıl kuralı. Bundan üç yıl sonra bugün başlamadığım için pişmanlık duyacak mıyım? Bu metodu kısa dönemde bana bir getiri getirmeyecek ama uzun vadede hayatımı değiştirebilecek proje ve alışkanlıklar için kullanıyorum. Başarıya olan bakış açımı değiştirdi ve bir işi daha uzun süre yapacak düşünce yapısını beynimde oturtmamı sağladı. Çoğu insan diğer insanlar benim hakkımda ne düşünecek diye düşünerek yeni işlere başlayamıyor. Böyle olunca aksiyon almak yerine ne yapıyoruz? Hiçbir şey. Yargılama korkusundan dolayı kariyer değiştiremiyoruz. Yeni bir işe başlayamıyoruz. Saçımızın şeklini ve rengini bile değiştiremiyoruz. Değişiklikle birlikte gelecek bu tepkilerden kaçıyoruz. Bir de her şeyin o kadar hızlı olmasına alıştık ki uzun vadeli sonuç istemiyoruz. Amazon'dan bir ürün alıyorsun, diğer gün evine geliyor. Birisinin bir telefon uygulaması yaptığını veya birisinin Bitcoin'e yatırım yapıp birkaç ay sonra milyoner olduğunu görüyorsun. Sonra sen de sanki onlar gibi çok hızlı sonuç elde etmen gerektiğini düşünüyorsun. Başarı bir gecede gelen bir şey değil. Birkaç ay yeni başladığın bir işi sıfırdan öğrenme aşamasındayken sonuç alamadığında kendini başkalarıyla kıyaslamayı bırak.
Güzel her şey zaman alır. Biz sosyal medyada sadece sonuçları görüyoruz. Kimin kaç defa denediğini, kaç defa battığını bilmiyoruz. Birkaç yıl önce ben de Amazon'da e-ticarete başlasam mı, sosyal medyada içerik üretmeye başlasam mı diye düşünüyordum. Kendime üç yıl verdim ve bir adım attım. Her gün hedeflerimin doğrultusunda adım atarak kendimi geliştirmeye devam ettim. Siz de acaba üç yıl sonra bugün başlamadığım için pişman olacak mıyım diye düşünerek kendinize hedefler koyabilirsiniz. dört. Pareto kuralı. Belki bu kuralı seksen yirmi kuralı olarak da duymuş olabilirsiniz. Genel olarak bize verdiği fikir şu: aldığımız sonuçların yüzde sekseni yaptığımız işlerin yüzde yirmisinden gelir. Bununla alakalı şöyle araştırmalar da var. Sınavlarda sorulan soruların yüzde sekseni ders içeriğinin yüzde yirmisinden gelir. Her gün giydiğiniz kıyafetlerin yüzde sekseni gardırobunuzda bulunan severek aldığınız kıyafetlerin yüzde yirmisidir. Arkadaşlarınızın sadece yüzde yirmilik kısmıyla zamanınızın yüzde seksenini geçirirsiniz. Ben de bu yüzde ona yüzde doksan diyebilirim. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum, yorumlara yazın. Her neyse, ben de bu metodu yeni şeyler öğrenirken kullanıyorum. Örneğin başlangıçta YouTube için video düzenlemek zor diye düşünüyordum. Aslında izlenebilir bir video yapmak için belli bölümleri kırpmayı, müzik eklemeyi ve videoları birleştirmeyi bilmeniz yeterli. Herkes videoyu kırpmayı, müzik eklemeyi ve birleştirmeyi öğrenebilir. Video editleme programları zaten ücretsiz. Videoyu da telefonunla çekebilirsin. Anlamadığın yerleri de YouTube'dan araştırarak öğrenebilirsin. Bunları yaptığında sosyal medyaya sunabileceğin bir içerik üretmiş olursun ve insanlar bunları izleyerek seni takip eder. Ben başlarda işte animasyonlar eklerim, işte alt bölümden bir abone ol butonu çıkar, bir Instagram butonu çıkar diye düşünüyordum ve başlamayı sürekli erteliyordum. Ama bu metoda göre düzenleme işlemlerinin sadece yüzde yirmisini bilerek YouTube'da bulunan içeriklerin yüzde sekseni kadar kaliteli içerik üretebilirsin. Bir şeylere başlamak için mükemmel olmayı bekleme. İlk adımı at. Beşinci olarak kendinizi tembel moddan çıkartacak bir şeyler bulun. Ben öğle yemeği yedikten sonra iki saat hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ama eğer yapmam gereken önemli bir şey varsa kahvemi alıp kahvemi içerken o yapmam gereken şeyleri yapabiliyorum. Örneğin sabahları yapmanız gereken bir iş varsa uykunuzu açmak için siz de kahve tüketebilir veya biraz egzersizler yapabilirsiniz. Bir önceki videomda size sabah rutinimi göstermiştim. Her sabah kahve içerek ve spor yaparak başlıyorum. Bu da benim gün içerisinde daha aktif olmamı sağlıyor. Siz de bu şekilde kendinize iyi gelen, sizi çalışma moduna sokacak ritüeller bularak verimliliğinizi arttırabilirsiniz. altı. Parkinson kuralı. Parkinson kuralı basitçe şu şekilde. Bir işi tamamlamak için kendine ne kadar çok süre verirsen o işi yapma süren o kadar artar. Herkesin anlaması için okuldan bir örnek vereyim. Bir projenin tamamlanması için bir ay süre verilir. Kendi kafanda düşünürsün. İlk hafta araştırırım. İkinci hafta görseller bulurum. Üçüncü hafta hafiften yazmaya başlarım. Dördüncü haftada tamamlayıp teslim ederim. Ama hiçbir zaman böyle olmaz. Son haftaya, hatta belki de son iki güne bırakırsın. Ve bu yaptığın planları haftalara değil de günün belli saatlerine bölersin. Yani sen şimdi o işi üç günde bitirebilecekken kendine bir ay verirsen o projeyi yapma süren tabii ki de uzar. Parkinson kuralı da bu belirlediğimiz deadline'ların bitirme tarihlerinin önemini vurguluyor.
Bu kural hayattaki çoğu şeyde geçerli. Bir işi yapmak için kendinize daha az bir süre tanıyın. O işi daha hızlı yaptığınızı göreceksiniz. Benim kendi tecrübelerime göre bir işe daha fazla zaman ayırmak o işin kalitesini arttırmıyor. Bu konular hakkında önerdiğim kitapları da açıklamalar bölümüne ekliyorum. Eğer ilginizi çektiyse onları da okumanızı tavsiye ederim. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.